Gözümüzden gelene kadar, burundan gelene kadar yiyin. Balık orada. Geberene kadar.
Şöyle biraz baksana abi de alalım ya. Elinle şöyle baksana.
Ha. Ha.
İyi mi böyle?
Fazla karıştırmayın.
Tamam enişte, tamam balığı bozdun enişte.
Kaç para diyor fiyat koydun mu?
Hamsi uçuz, hamsi uçuz, hamsi uçuz. Şahane hepsi. Yetişen alın alın.
Baba içerideydim ben ya.
Nerede? Valla sıkıntı aşılmadı.
Atılmadı yirmi dört metre.
Şu anda işte hamsicilik gözüküyor.
Evet.
İnşallah iyi olacak.
Nasıl ilk gün verim?
Verim çok güzel, çok bereketli. Ama ilerisi neyi gösterir onu bilemeyiz.
Bir de bu bakanlıkla ilgili bir metre sorunu var. yirmi dört metre sorunu var bakanlığın koyduğu.
Nasıl? Evet.
Ne düşünüyorsunuz?
Valla yirmi dört metre bizim denizlere gel gelmez. Çünkü bizim balıklar göçmen balık. Göçüyor. Yani bir yerde durup kalıcı balık değil.
Kıyıdan gidiyorlar.
Tabii buradan Yunanistan'a geçer, Bulgaristan'a geçer. Bunun bir süresi var. Bu süre içinde yakaladık, yakaladık. Yakalamadık, balık durmaz burada, basar gider.
Peki abi fiyatlara nasıl yansıyacak yarın?
Valla fazla yakıcı olmaz fiyatlar.
Tüketici için.
Vatandaşın yani cebine hitap edecek şekilde olur inşallah.
Teşekkürler, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Bakanlıkta sıkıntı vardı, aşılmadı, çıktınız. Nasıl?
Normalde sıkıntımız daha bitmiş değil ama mesela şimdi balıkhanede görüyorsunuz sadece hamsi balığı var balık halinde. Hamsi zaten kırk elli kulaçlarda altmış kulaç olan bir balık. Ama bizim amacımız istavrit, palamut, çinekop, lüferi tutmak. Göç balığı olduğu için denizlerimiz balık bizi beklemiyor. Maalesef ona da bugün on bir metre olan bir yasağı yirmi dört metreye getirdiler. Dün de yine bakanlıkta Ankara'daydık. Bakan Bey'le görüştük. İnşallah şimdi haberini bekliyoruz, müjdesini. Bir an önce halkımıza bu, bu sene tam palamut senesi. Bol palamut yedirmenin hesabını yapmaya çalışıyoruz. Ama hamside sorun yok. Hamsi var.
Açıkladı, tutuyor.
Ha, tabii hamsi açıklar ama diğer balıklar hep e, kıyıdan gittiği için, göç ettiği için biz tutmazsak diğer ülkeler tutacak. Ama bunu anlatamıyoruz. İnşallah onunla ilgili de bakanlığımız el attı. Dün beraber toplantıda Ankara'daydık.
Neler konuştunuz orada abi?
Şimdi vallahi amacımız, konuştuğumuz olay sadece yirmi dört metrenin çok olduğunu, bunu on bir metrede kalmasını. Bir ikinci hususta en önemli noktadan bir tanesi de iki noktadan durduk. Biri de şimdi yirmi dört metrede avlanma yaparsak teknelerimiz bir ay seferde men olayı bir var. Hani bağlama olayı var. Bunun aşılmasını söyledik. Yani bağlama olursa bu teknelerde otuz tane eleman var. üç gün tayfa beklemez, herkes gider ve bir insan batar yani. Yani e, çıkan yasağın yanlış olduğunu, en azından onun para cezasına çevrilmesini. Şimdi ben denizde kırk metre ve ağ atsanız hava şartları nedeniyle akıntı olduğu için sizi yirmi dörde yirmi metreye getirir. Bunu sahil güvenliği anlatamazsınız.
Bakanlığın tepkisi ne oldu?
Ee, bakanlığımız buna e, olumlu baktı. İnşallah bunu e, eksik olduğunu, araştırmanın yanlış olduğunu, o da onlar da farkındadır. İnşallah onun bir an önce çözülmesini bekliyoruz.
Abi bir de son olarak fiyatlara nasıl yansır yarın tüketici için?
Bugünden yansır. Şimdi dün e, hamsi balığı dün tezgahlarda çok yoktu keyifli. İstavrit'in kilosu yirmi liraydı. Bugün hamsi olması nedeniyle bütün balıklara yansır. Fiyatlar aşağı düşüyor yani. Bugün tezgahlarda hamsi balığı bugün beş lira. İnşallah bunu daha ucuz yedireceğiz. Bizim amacımız palamudu beş, beş liraya yedirmek. Palamudun tanesi şu an tezgahlarda on lira, yirmi lira. Bunu da çoğu halkımız yiyemeyecek. Bizim amacımız halkımıza Allah vermiş bunu geri dönüşüm olmayan bir dövizi halkımıza ucuz yedirip vatandaşın ucuz balık yemesini, beyaz protein almasını bekliyoruz, uğraşıyoruz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olun.
Siz de sağ olun.
Gel. Arabaya bakın. Yağlayın arabaları. Tartışmalı başlayan balık avı sezonunda bu gece üç gündür denize açılmayan balıkçılar vira bismillah dedi. Gecenin en bol ürünü ise hamsi balığı olduğu gözlendi.